Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere mangalayı öğreteceğim. Mangalada önde ve arkada toplam altı tane yuvarlak, yanlarda da toplam iki tane derin çukurlar vardır. Bunlar mangalada kuyu deniliyor. Mangalayı başlarken kura çekip kazanan kişi ilk önce başlar. O kişi kutucuktaki bütün taşları alır ve buradaki taşı illa bir tane taş olacak şekilde bütün her yere taş, bir tane taş koyuyorsun. Burada şimdi öbür rakip yapıyor. Öbür rakip yapıyor. Bu, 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 bu. Şimdi kuyuda bir tane taş oldu. O bir sıfır öne geçti. Şimdi biz buradan iki tane taş oldu. Yani çift oldu. Çift olduğu zaman buradaki taşlar da ona geçiyor. Çünkü burası benim bölgem, burası rakibin bölgesi. Burada çift olduğu zaman ister iki, dört, altı, sekiz ne olursa olsun oradaki taşı alıyor ve kendi kuyusuna atıyor. Ondan sonra ben de tekrar aldım. Bir, her yer ilk kutucuğa da, yani bütün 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 taşları aldığım kutucuğa da bir tane bırakacak şekilde koyuyorsun. Şimdi ben de onun kuyusuna attım. Şimdi bakıyorum çift mi oldu? iki, dört, altı. altı çift oldu. Bunu şimdi kuyuma atıyorum. Kuyuma alıyorum. Atıyorum. Şimdi o ben de üç sıfır öndeyken ben onu altı sıfır, altı üç yendim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abone ol tuşuna ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.